Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Ben Yalçın Çakır'dan Melek Subaşı. Doğum tarihim Muş. Ben doğum tarihini soruyorum. Muş. Burada gazapizmden ölüler dirilerden çalacak var lan burada. Bak bak nasıl bakıyor bak arkadaşlar bak. Bak bunun kıyafeti güzel, bu müptezel. Bak o peşlemeye gidiyor bak, peşliyor peşliyor. Evet herkese tekrardan selamünaleyküm diyorum. Adam olanın düğününde halaya, olmayanın cenazesinde tabutuna omuz veriyor. Kafam yarıldı lan. Nineciğim. Nineciğim. Kafama aldığım darbeyle ninemi gördüm. Kardeşim şu topalamasını bırak da bir şey. Bak ya bu ne? Hayır bak tam da ölmüyorum daha bak. Bu ne kardeşim, benim silahın ucunda flash mı var? Flash mı patlıyor? Adamlara niye bir şey olmuyor kardeşim ya? Nerede? Vallahi 8 canım var arkadaşlar. Vallahi öleceğim. Destek destek. Sen eğer beni güldürmek istiyorsan beni bir ölümle tehdit edeceksin önce. Ben bir şunlara bir Ali Cengiz oyunu yapayım bakalım ya. Şimdi işte cellat A'da görev yapıyor sanıyorlar ama gördüğünüz gibi şu anda bir Ali Cengiz oyunu yapacağım. Şu anda bekliyorum arkadaşlar. Bakalım canına susayan de...
Bugün ses tellerime kan dolmuş.
Lan defol git lan! Gebertirim bak ha. İşte bizim gibi garibanların kıyafetinden bir şey olur mu? Adamın yanmaz kıyafeti var. Sen bana molotof atsalar ben yanacağım. Bu adam yanmaz. Onu ne? Lan sen bize bıçak dansı mı yapıyorsun lan? Boş ver kardeşim, boş ver. Boş versene ya. Ya dünya bize durmuş da bak. Bunlara dönüyor. Bunlara dönüyor dünya. Bize durmuş dünya. At lan silahı, ben de kullanacağım lan ondan. At lan. Oh. Bu ne lan böyle Omnitrix saati mi lan bu? He? Ben ten Omnitrix saati mi kullanıyorum lan? Burada savaş var lan burada. Efendilik mi istiyorsun lan? Git lan. Ne oluyor lan? Silah mı geri istiyorsun ha? He? Neyse arkadaşlar bunu neyse Omnitrix saatiyle devam. Belki dört kolluya falan dönüşürüm kardeşim. Bu aralar dakika bir gol bir. Adamlar tutamıyor ki. Adamlar tutamıyor. Adamlar bir moloz moloz. Kaleye dursan direkt koysak daha iyi tutar. Puh. Şuraya bak. Şuraya bak. İlla ben mi çatışacağım lan? He? Oh, oh, gelişine kafa yedi. Teker teker gelin aslanım, teker teker. Kardeşim kim atıyor bombayı ya? Teker. İyi çaldı, iyi. İyi, Salih iyi çaldı. Sisin içinden iyi çaldı Salih. Ya oldu kardeşim, ne yapayım, adamın elinde 3-1 mi 6 Colt mu Rus yapımı silah var. Benim elimde balık, ben balıklara mızrak atan kabileli gibiyim anasını. Kabileden geldim. Bana bak, dalga geçme lan kabileyle. Bu zamana kadar kimseye de şey yapmadım, söylemedim ama benim göbek adım Alexander Bortnikov arkadaşlar. Hatta 3. adım da Dimitri. O yüzden P90'ı nasıl kullanabildiğimi şimdi göstereceğim hepinize. Bak P90'ı kullan... Bana bak, korkuttun insanı ha. At yarışı mı lan bu? Defol. Nasıl beleşe koşuyor? Beleşe koşuyor lan. Beleşçi. Navigasyon bizi yanılttı kardeşim. Navigasyona gerek yok. Herkes kendi yolunda zaten. İlk ben giriyorum aslanlarım. Beni izleyin. Ben bir gerçek bir Rus. Evet. Sergey Çernezov Dabruzdin Nabaristin Namov. Gözüme mi sokacaksın lan silahı? He? Oh, gözüme soktun lan. Kafamın parasını öde lan. AFK mı lan bu? Şşş.
Arkadaşlar. Şşş. Arkadaşlar bir. Arkadaşlar takım için bunu yapmak zor. Allah Allah. Zeus sıkacaktım adama da. Adam geldi yani. <laughs> Başkasına nasipmiş kardeşim. Geliyor geliyor geliyor. Eyvahlar olsun, eyvallah. Eyvahlar olsun. Nusret baklavanızı nasıl? Çık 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 çık. Nine nine. Alo. Efendim NATO mu? Savaş suçu mu işlemişim? Ne zaman? Tamam. Tamam bekliyorum efendim, ben evde bekliyorum. Teşekkürler komutanım. Teşekkürler, bekliyorum. Evden aldırırsınız beni, sağ olun. Bir de adam bana diyor ki kardeşim içini dök diyor ya, içini dök. Ulan zar zor sığdırdım lan ben içimi. Nasıl dökeyim lan he? Orada ben nükleer kullanımına karşıyım kardeşim. Adamın duvara sıktım. Biri de çıkıp demedi ki nükleer kullanmadın helal. Eyvallah dedim, eyvallah. Kafanı çek vallahi sinirliyim, kafandan olursun ha. Bak. Neyse gidelim arkadaşlar. Birazcık beleş toplayalım, böyle olmayacak. Bize acilen öfkemizi kusabileceğimiz bir şey lazım. Tabut lazım ki çivilerini çakalım. Tak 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 tak. Bir tane çaktı. Başka var mı başka? Başka var mı? Aman tabutun içine girdim. Çivimi çakamadım, açık kaldı diyen. Ya o değil de şimdi B'ye de geldim. Bakın A'ya girdiler hepsi, gördünüz mü? Ne yapacağım şimdi ben? Ben oyunu mu kurtarayım? Gideyim kurtarayım bari. Hayır, iş başa düştüğünde yapacak hiçbir şey. Ama biz uzaktan böyle bir sakin gibi görünüyoruz ama bizim kafamız katliam kardeşim, onu da söyleyeyim. Baba kaç el oldu? 5-1 fark yiyoruz. Bak şu an elim ayağım titriyor. Bak arkadaşlar kapıya ambulans çağırdım. Ambulans bekliyor kapıda zaten. Çünkü <laughs> bura oyun bitince direkt kaldırılacağım yani. Kendime randevu aldım şeye. Morga randevu aldım. Morga kaldıracağım kendimi. Lan hayır olmadı yani, buradan bunu kapatıp FIFA'ya PES'e mi geçsek? Savaş alanından kaçıp futbola mı başlasak lan? Arkadaşlar sadece koşuyoruz ya, adamlar hiç bizim olduğumuz mekana giriş yapmıyorlar. Geliyorum aslanım, geliyorum. Ninja geliyor, ninja, ninja. Ninja. Ninja kaplumbağa geldi, ninja kaplumbağa. Olmayacak arkadaşlar böyle. 17 denemek lazım. İşte, işte. İşte öyle adamın alnının çatına çakarlar. Öyle kaskalı arabanın arkasına. Oho! Haram zıkkım olsun. Ne oluyor lan? İkinci yerden de öyle de. Yalnız o ne lan öyle? Dabbe mi lan o? Ki hangi ılıcalı yapıyor lan bunu? Hologram mı lan o? Bakın arkadaşlar ben de yapayım bakın. Bakın. Bu. Gördünüz mü? Bazıları ona demiş ki hile. Hile anasını satayım hile. Hile. Arkadaşlar oyuna hologram geldi yine. Ben ne yapabilirim? Ben mi? Ilıcalı bir oyun mühendisi güncelleme yapmış. Ben... Ah be Tarkan ya, Tarkan. Tarkan'a bak ya, Tarkan geçti. O nasıl giriyor bak. Oo hiç bakmıyor bak sana, ölecek bak, ölecek. Bak bak. Enayi. Enayi enayi. Tam bir enayi. Adamın önüne geçeyim de. Beni de vursun da sigortadan para alayım. Hayda. Aa, bize adam mı kalmadı lan? Bize be...
Kim? Arkadaşlar lan ulan doğa tarafından şamarlanıyorum lan. Kim vuruyor lan bana? Ulan görünürde adam yok, ben vuruluyorum lan. Dur bakalım. Dur bakalım hangi delikanlı. Dur bakalım. Dur bakalım. Dur bak, bekle bekle. Ha, asla asla bir Faruk Escobar'a kıçını dönmez sanırım, asla. Çünkü Hamit sırttan vurmaktan hiç çekinmez. Oh, sıyırdı vallahi, gebertirim bak. Nerede o? Oh! Ne oldu lan? Ha, az önce bana mı sıktın lan? Ha? Buna el atabilmem için aynı anda hem B'ye gidip hem de A'da durmam gerek ya, bunlara sokmayalım. Başka türlü bunlarla olmayacak çünkü arkadaşlar. Ben B'ye gidiyorum. Bakın B'ye bu zamana kadar hiç giremediler, farkındasınız değil mi? Hep A'da. Niye? Çünkü A'da görev yapmadılar. Bak Salemel! Salemel dur Allah aşkına. Adam eskiden sisin içinden görünürdü, artık o onda da gözükmüyor, öyle vuruyor. Ne diyeyim? Bakalım bu sürpriz karşısında ne yapacaklar? Bakalım mekanımı değiştirmem karşısında ne yapacaklar? Hadi gelin bakalım aslanım, hadi. Hadi o kadar kolay mı bakalım aslanım? Artık A'dayım, gel. Gel bekliyorum, gel. Gel. Gel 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 gel, daha gel. Daha gel. Bitti mi? Bitmedi, gel. Ha? Karbon mu? Karbon yedik. Need for Speed karbon yedik. Lan hani ölenle ölünmezdi lan kardeşim. Ölenle öldüm lan. İşte delikanlı silah at lan, silah. Lan. Arkadaşlar bu ne yapıyor bu, kumar falan mı oynuyor lan? Para ne lan böyle, biz fakirlikle yüzde uğraşıyoruz. Bu adamın parası ne böyle? Şşş. Bir şeyler at, bir şeyler bana bak. Tüf tüf silah at. Boncuk tabancası at. At bir şeyler hadi. Ya bak tüküreceğim şimdi arkadaşlar. Tüküreceğim şimdi. AFK ya sürekli. Bir alta yaradığı yok ya. Şşş. Atsana atsana lan. Allah senin be. Neyse elimizde silahımız olmadığı için arkadaşlar adamın yüzüne tüküreceğim şimdi. Gel bakalım gel. Bakalım şerefine haysiyetim. Gel bakalım gel, yüzüne tükürdüm bu çocuğu gel. O kafayı yiyecek bak. Bakınca döner ya, döner döner. Döner beyler döner hadi. Ha döner. Ha yok köfte ekmek anasını sattım ha döner ha. Ama ne olursa olsun arkadaşlar asla bir bordo dereli Faruk Escobar savaşmayı bırakmaz. Yani ben her zaman savaşırım ve her zaman son... Ne oluyor baba ya? Şey. La bir şey geliyor, la bir şey geliyor. Ya bir kabirlikten farkım yok doktor bey. İçimde ölen ölen. La at silah at lan. Ya şu at arkadaşlar ya. Vallahi arkadaşlar normalde bak atmam kimseyi de, bu ne ya böyle? Adam kaç eldir oyuna da gelmiyor. Savaş meydanı lan burası. Er meydanı burası. Er. Parasına bak 15.000. Ben ne alıyorum? Dimitri silah alıyorum. P90 alıyorum. Hadi bak. Evet bu adamın galiba arkadaşlarıymış. Adamın kimse atmıyor. Evet hayırlı olsun, ben atılacağım. Oho otobüs durağı. Otobüs mü bekliyorsunuz? Ha otobüs geldi, otobüs gel. Otobüs geldi. Otobüs geldi. Ver silahı. Ver silahı, ver silahı, ver silahı. Var mı başka delikanlı? <laughs> Lan manyak mısınız lan siz ha? Kimle çatışıyorsunuz lan? Eyvahlar eyvah, bu oyun dönecek. Bu oyun dönecek beyler. Galiba istihbarat gitti artık. Bakın artık buraya da gelmiyorlar. Oh! Oh! Başka yerden giriş. Oh! Oh! Al bakalım ye bombayı bakalım. Al.
Al. Long bende aslanım, tutun lan şey. Ona bak. Adam beni takmıyor lan kardeşim. Sen beni takma kardeşim. Biz toka mıyız kardeşim? Neyi takıyorsun ya? Ben buradayım aslanım, ben buradayım. Her iki koldan, her iki kolu savunabilecek bir şeye sahibim. Hiç şüpheniz olmasın. Hadi bizi de bulun hadi. Hadi biz de bulun da bir çatışalım hadi. Gece gündüz fark etmez aslanım. En parlak yıldız bizim olandır. Ah. Deli gitti deli. Oh. Oh, yedin nane yedin. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın adam şu an bombayı kurdu. Sağda kaldı yani, solda değil. Bunu bilerek girin arkadaşlar. Sürekli ortayı kes. Bak ortayı kes. Sağ solu kes. Gazapizm sağ solu kes. Hayır hayır hayır. Ortayı kes. Ortayı kes. Baba baba baba. Baba baba sağda bak. Bak bak. Ulan dedektör gibi adam ya. Gideyim de altını arayayım ya bir ara. He? He? Altını arayayım ya. Hadi bu oyun 9-6 biterse arkadaşlar şeyde çok fena şansımız var inşallah. Var ya dönecek ya, dönecek. Bunun şeyi yok. Hadi aslanım hadi bekle orada hadi. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın adamları şu an şey Allah senin belanı ver. Şeref, haysiyet yok köpek. Onunki bununki. Şerefsiz, ciğersiz, dalaksız. Durdu yani bir senede, bir senede adamlık modu olsa he. He, ben bu iti tekrar atayım arkadaşlar. Öfkenin öncesi delilik, sonrası pişmanlıktır. Ben bu adamı birazdan indireceğim. Yapacak bir şey yok kardeşim bize. Yapacak bir şey yok. Kendisine verilen vadenin sonuna gelmiş. Bu konuda bizim bir yetkimiz yok. Ya beni buklama lan. Allah arada sen de kaynarsın ha. Onu da söyleyeyim de. Teşko musunuz lan? Ha? Beleş çalıcılar. Vallahi ne diyeyim arkadaşlar, görev adamı olduğum için hala oyuna devam edeceğim. Bu adama şey yap, hala savaşa devam edeceğim. Bu adama şey yapmayacağım. Çatmayacağım. Neyse. Adam gibi yer tutun. Ben bakıyorum aslanım, benim iki tane gözüm var zaten. Defol. Oh. Oh, nereden giriyor? Hadi. Ya. Oluyor lan kardeşim. Horon makinesine dönüştüm lan. Ne oluyor lan? Horon tepiyorum lan. Arkadaşlar bilgisayarıma horon virüsü bulaştı arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu abi? <laughs> Niye böyle oldu lan? Lan düzelsene. Dur. Ona horon teperek yürüyor. Ha. Arkadaşlar bak. Allah'ım sabır ver. Şimdi geberteceğim ya. Kendi yöntemlerimle kurtuluş vakti. Mermi bitti. Mermi bitti artık. Çekil 8 çekil. 8 de var arkadaşlar bu arada. 8 de geldi. Ha 8 indi. Dedene ne hesap vereceksin lan? Dedene nasıl hesap vereceksin ha? İt herif bak hareketlere bak hareketlere. Hadi. Geber ulan geber. Geber. Allah son mermi de gitti ha. Arada bir 8'de de birkaç mermi gitti ama olsun ya. Ben arkada pusuyorum aslanım. Devam et. Devam et. Tamam. Bir gün iki tane Antepli patlayan bir yanardağ görmüş. Sonra birbirine demiş ki o baklava.
Vallahi çok kafam bozuldu ha. Ama dayanamamaya başladım ha. Kafam çok bozuldu ya. İyi bari. Zaten bunlar hak etmiyorlar ya. Arının dilinden anlamayan ne bilsin balın kıymetini arkadaşlar. Bunlar hak etmiyor zaten. Bunlar ne diyeyim ki? Bak gitmişler. Ya ne söz dinliyorlar ne bir şey yapıyorlar ama. Bak geldi yine tipine tükürdüğümün çocuğu geldi. Ne şaka mı yapıyor? Defol lan! Ne bu Ali Kefal durağı şaka mı yapıyor? Hah. Ali Kefal? Lan defol lan şuradan hadi! Gerizekalı. Ver lan silahı da. Ver! Salak herif. Eşşoğlu eşek seni hadi. Vallahi artık felaket gergin bir insan olmaya başladım arka. Sen ne yapıyorsun? He? Sen ne yapıyorsun lan deli? Psikolojik deli. Oğlum tek tek ben John Wick'im lan, hepinizi tek tek avlayacağım lan şimdi. Geliyorum lan. Geliyorum lan, geliyorum bekleyin. Bekleyin. John Wick geliyor. Bak sizin içinden vurma. Şaka yapma. John Wick kapınızın içinden giriş yaptı aslanım. Kafalarınıza dikkat edin. Destur. Aslında zorlasam ben bu oyunu döndürürüm de. Ama işte bu şu anki olduğumuz bölge bir ada olduğu için 3 yanımız denizlerle, 4 yanımız kahpelerle çevrili. Oh! Oh! Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ah, ah, ballandı lan. <laughs> Atıldı lan salak, atıldı lan. Lan benim kafama vurduğu için atıldı lan. Lan sen benim kafamın UNESCO tarafından korunduğunu bilmiyor musun lan? He? Beter ol inşallah. Hadi beyler, hadi 8. Hadi 4 kişi aslanım, bu oyunu çeviriyoruz hadi. Ya Zeus yeme. Bak Zeus yeme, benim gibi silahla silah. Herkes defolsun, belirli bölgelere dağılsın aslanım. Ben buradan oyunu kurtaracağım inşallah tekniğimle. Yaptığım teknikle birlikte. Maşallah bakın. Birebir bir değişim oldu arkadaşlar. Ya biraz indirseler ben zaten 5 kişi indireceğim. Onlar biraz şey yapsa. Evet, güvendiğimiz dağlara şu anda kar yağdı. Millet kaymaya gitti. Hayırlı olsun. Kimse kalmadı arkadaşlar. O yüzden tek başıma bir operasyon yapıyor. Geliyor. Adam o kadar bizi düşman olarak sallamıyor ki adam duvarlara bakıyor. Adam parkeleri inceliyor, duvarları inceliyor. 3. Ne yapayım kardeşim daha ya? Oyunu ben AWP'yi almak için ya, AWP'yi almak. Bak gördüğünüz gibi ortada bir AWP var. İşte sıkıntı ne? Sıkıntı o AWP'nin ortada olması. Bu AWP benim elimde olacak kardeşim, elimde. Şimdi oyunu çeviriyorum, sakin olsun herkes. 15-15 15-15 beraberlik geliyor. Hepiniz bekleyin. Şu long'dan bir girip işlemleri halledeyim. Bir evrak işi var iki tane. Şuna bakayım bakalım. Ve evet, benim sıram gelmedi mi beyefendi? Sizi bekliyorum tekrar. Gişede bir sıkıntı oldu herhalde arkadaşlar. Gelmiyor. Gel aslanım gel. Gel, elimde çok güzel bir mal var gel. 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 Kaç. Allah. Evet, bota geçtim. Bota. Bota geçtim. Hadi beyler hadi. Botun maaşı yatmış ya. Şu silaha bak ya kardeşim ya. Vallahi maaşı yatmış. Hadi aslanım hadi. Orada bir kişi var. Alıyoruz alıyoruz. 15-15 geliyor. 15-15 geliyor. 15-15. 15-15 kardeşim.
Arkadaşlar reenkarnasyon tam olarak bu işte, gördünüz mü? <laughs> Tekrar doğdum ve tekrar gidip aynı yerde öldü. Bak hepimiz orada indik. Hepimiz aynı yerde indik lan, çuval gibi lan. Neyse kardeşim, yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun diyorum. Maalesef bizim için hayırlısı değil bayırlısı oldu kardeşim. Bugün bayır aşağı gittik. Hamdolsun. Tiplere bak. Kapat kardeşim, kapat. Bir de bak. Bak ne gibi kaldırıyor, bir şey yaramış gibi. Tüh, Allah. Arkadaşlar her yerde şu morluyu, bizim kafamıza sıkan morluyu arıyorum. Doktora gittim, immün sistemim çökmüş, bağışıklık sistemim. O yüzden yeni bir tane alacağım Letgo'da. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeniz kafi. Şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri, diğer Dızcı Faruk üyeleri ve birazdan ismini sayacağım Faruk Escobar üyelerine binlerce kez teşekkürler. Deniz Esfen, Emre Üstün ve Uğurcan Karatop'a teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.